Bu arada hatırlatalım, Kelbecer için de son 48 saat Ermenistan Kelbecer'i 25 Kasım'a kadar terk edecek. Ermenistan ordusuna verilen 10 günlük ek süre çarşamba günü doluyor sevgili seyirciler. Azerbaycan ordusunun Dağlık Karabağ'da elde ettiği zaferin ardından Almanya'da yaşayan Azerbaycanlılar sokağa döküldü. Ağdam bölgesinin işgalden kurtarılmasını halay çekerek ve dans ederek kutladı.
Almanya'da yaşayan Azerbaycanlılar 27 yıl Ermenistan işgalinde kalan Ağdam'ın kurtarılmasını kutlamak için buluştu. Düsseldorf kentinde sevinç gösterilerinde bulundu. Alman-Azerbaycan Dostluk Grubu Başkanı Naibe Hacıyeva mutluluğunu TRT Haber'le paylaştı.
Şəhidlərimizi böyüdən anaların, onların ailələrinin qarşısında baş əyirəm, ayaqlarından öpürəm, diz çökürəm onların qarşısında. Onların sayəsində biz bu sevincə qoşulduq bu gün.
Kutlamada Azerbaycan ve Türk bayraklarıyla kardeşlik mesajları verildi. Karabağ Azerbaycan'dır sloganları atıldı.